Ayşe'cim hoş geldin tekrar.
Hoş buldum.
Şimdi bu üçüncü bölümde diyorum ki koçluğu biraz daha açalım.
Hı hı.
Araçlarından bahsedelim.
Hı hı.
En önemli araçlarından birisi, biliyorsun benim alanım hani Erikson koçluğunda biz bunu çok kullanırız ki bütün koçlar kullanıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
NLP.
NLP.
NLP ile koçluk kardeş midir? Nasıl kullanılır koçlukta mesela NLP?
Koçluğu açalım derken hani koçluk nedir, ne değildir artık bunu biliyoruz.
Onları anlattın zaten, evet.
Hani koçluk bir gelişim yolculuğudur, koçluk bir iyileştirme, bir terapi değildir. Koçluk bilinçaltıyla çalışmaz, mesleki sınırları vardır. Koçluk bir meslektir. Artık bunları öğrendik. Koçluk araçları ve koçluk modelleri ayrışır.
Hı hı.
Bunlardan bahsetmek isterim. Koçluk araçları, koçluğumuzu yaparken profesyonel koçlar olarak neler kullanıyoruz? Örnek veriyorum, analizler olabilir mesela. İşte ne var? Bizim her zaman kurumlarda da kullandığımız SWOT analizi var mesela. Güçlü yanlar, zayıf yanlar, tehditler. Başka neler? SMART analizi var.
Evet, SMART çok kullanılıyor.
Değil mi? Daha akılcıl, aynen öyle. Daha ulaşılabilir hedefler, daha seçeneklere bakan. Başka GROW modeli var mesela koçlukta ya da kamçı modeli var. Bu modeller de T modeli var benim profesyonel bilişsel koçlukta kullandığım.
Onu merak ediyorum tabii.
Evet, evet, evet.
Eğitimde açacaksın.
Bu mesela bilişsel koçluk modelidir. Daha çok bilişi ön plana çıkartır. Yani fark ettiğimi fark ediyorum bilgeliğini. Dolayısıyla koçlukta modeller ve araçlar birbirinden ayrışır. Evet, birçok araç öğrenebiliriz, değil mi? Ve demin de anlattığım gibi, bir önceki YouTube videosunda da anlattığım gibi birçok kişisel gelişim disiplinini koçluk sürecinin içine, koçluğu durdurmak suretiyle yerleştirebilirim ve kaldığım yerden devam edebilirim. Dolayısıyla da birçok şeyi kullanabilirim. Hikaye anlatıcılığı kullanılıyor mesela. O da bir kişisel gelişim disiplinidir.
Evet.
Şu an aklıma geldi. Hikaye anlatıcılığını koçlukta kullanabilirsin mesela. Bu da bir araçtır. Rüya analizleri senin yapmış olduğun.
Tabii o ayrıca.
Bunları da kullanabilirsin tabii ki.
Tabii. Araçtır. Bunların hepsi araçtır.
Aynen. Araç. Yani koçlukta kullanabileceğim araçlar.
Altını çizeceğimiz konu bu.
Evet, koçluk modeli ise koçluğu hangi yol haritasıyla devam ettireceğim?
Nasıl yapıyorum yani ben koçluğu?
Aynen öyle. Güzel. Bu. Ve NLP konusuna gelecek olursak.
NLP yine bir önceki videoda bahsettiğim gibi bir modelleme ve bilinç dışında işliyor.
Evet.
Bir önceki YouTube videosunu arkadaşlarımız seyredecek olurlarsa kişisel gelişim disiplinleri hangi varlık alanlarımızda çalışıyor, nerede işliyor dediğimizde bunları anlatmıştık. Bilinç dışında işler NLP. Yani kişilerin sağ beyinlerinde, yani duygusal beyinlerinde, orada işler. Ve bu işleyiş şöyledir. Çünkü sağ beyin işlevlerinde ne var? Duygular, anılar, şekiller, semboller, renkler, sanat algısı, kalıcı öğrenme, hard disk, değil mi? Evvel ezel tüm bildiğimiz genetik kodlar, kayıtlar. Şimdi ben bu malzemeleri, bu duygularla çalışacaksam ya da NLP'de NLP Neuro Linguistic Program, değil mi?
Program.
Richard Bandler ve yakın arkadaşlarının birlikte ortaya koyduğu bir modellemeler zinciri.
Evet. Araştırmışlar ve modellemişler.
Tabii ki.
Kimileri bunu yapabiliyorken kendiliğinden, kimileri nasıl yapar diye uğraşmışlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu modellemeler zincirini, bu modellemeleri işe yarayan bir şekilde binlerce insanla çalışarak ve sonunda hatta şöyle bir hikayeleri de var.
Kullanılabilir.
Richard Bandler ve John Grinder, Virginia Satir'le ve sonrasında da Fritz Perls'le bir araya geliyorlar.
Evet.
Gestalt terapisti Fritz Perls'le ve birçok insanla çalıştıktan sonra diyorlar ki Milton Erickson, biliyorsun Milton Erickson hipnozun babası.
Evet, bizim zaten Evet, bizim zaten modelimizin esin kaynağı diyelim yani.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Çok büyük bir insandır Milton Erickson. Ne yapıyorlar? Milton Erickson'a diyorlar ki sen de bizimle beraber bu NLP modellemelerinin içinde yer alırsan ne kadar güzel olur. Hatta Milton baştan bunu reddediyor, bu hikayeyi ve sonrasında devam ettikçe bakıyor ki hani bayağı insanlarda işe yarıyor, çalışıyor ve sonrasında da Milton kendi hipnotik dil kalıplarını NLP'nin içine yerleştiriyor.
Çalışıyor.
Yine aynı zamanda Milton durulma zamanı NLP'de trans dediğimiz durulma zamanını da NLP'nin içine katıyor. Ve NLP modellemelerinin içinde de bu durulma zamanı, hipnotik dil kalıpları ve nörolinguistik program. Yani nedir nöro? Sinir zihin, değil mi? Yani evet, bilgi
Evet, beyin hücreleri arasındaki bu bağlantıda, bağda diyelim.
Evet, değil mi? Şimdi nörolinguistik, sinir, zihin, yani zihindeki sinir uçları. Linguistik dil kullanımı ve programlama.
Dil kullanımı
Şöyle diyebiliriz, sinir zihin dili programlanması. Yani sen parayla ilgili, hemen aklıma geliyor, bir dil kullanımın olabilir. Örneğin para zor kazanılır.
Evet, bu çok da kullanılır.
İptal diyelim.
İptal, iptal, iptal.
İptal. <laughs> İptal. Bu demek ki bunu söyleyen kişinin aslında bir sürekli bunu kullanıyorsa inancı, dil kullanımı, değil mi?
Ben NLP'de linguistiğine bakıyorum.
Dil nasıl kullanılır?
Dili nasıl kullanıyor? Diyor ki para zor kazanılır. Para zor kazanılır. NLP zihin kodlarıyla çalışıyor değil mi? Ben bu kodu değiştirebilirim diyor NLP. Ne yapıyor? Düşünceye bakıyor. Senin buradaki düşüncen ne? Bunu söylüyorsun ama burada bir düşüncen var. Senin bir duygun var. Doğru mu? Sen bir duyguyla bunu söylüyorsun. İşte o zaman da bizim insanın işletim sistemi dediğimiz, evet.
Evet.
Ne o? Sözcüklerin duygularını değil, düşüncelerini oluşturuyor. Sözcükler düşüncelerini, düşünceler duygularını, duyguların davranışlarını, davranışların alışkanlıklarını, alışkanlıkların da bağımlılıklarını, yani bugünkü süregelen davranışlarını, hayatını.
Duygularını, anlayışlarını, hayatını etkiliyor.
Evet. Ha, o zaman bu bir formül. Yani ben nasıl konuşuyorsam öyle düşünüyorum. Sözcükler, değil mi? Düşünceleri, değil mi? Düşünceler duyguları, duygular davranışları, davranışlar alışkanlıkları, alışkanlıklar da bağımlılıkları ve senin söylediğin gibi Aynen.
Hayatımızı etkiler.
Evet.
O zaman da deriz ki bu niye benim başıma geldi?
Heh.
Ben niye buradayım?
Evet. Hı hı.
Buradan niye çıkamıyorum? Bıdı bıdı bir sürü şey.
Aynen.
Hatta büyüklerimiz ne der? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Kulağın
Çünkü beynimiz o anlamda o kadar söz dinler ki ağzımızdan ne çıkıyorsa onu kabul eder.
Evet. Ya. Evet. Tabii ki.
O zaman ben evet bu parayı sana zor kazandırayım.
Evet. <chuckles> Zor kazandıracağım.
İptal.
<laughs> İptal.
<chuckles> Yani ancak böyle olursa ben bunu evet kazandım deyip içime içselleştirebiliyorum ve sindirebiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tam bu noktada sana bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Benim de tabii ki hani kendi çalışmalarımı yaparken bendeki algısı böyle olmamasına rağmen bazı kavramlar farklı algılanabiliyor ve öyle satın alınabiliyor.
Hı hı. Hıı.
Mesela beyne format atılır mı?
<chuckles>
Format kelimesi hani bizim bildiğimiz tabii bilgisayarlarda kullanılıyor.
Şimdi şöyle, <chuckles> öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Bunu
Evet, zihin, özellikle de sol beyin, tıpkı bir bilgisayar programı gibi çalışır. Hani var ya 0 0 1 slash 0.
Evet. Direkt zihin
Aynen. Şimdi, ve NLP'de zihin kodlarıyla çalışıyorsa, o zaman bu hani işletim sisteminde, X artı Y eşittir Z ise, yani para zor kazanılıyorsa demek ki onun için eşittir. Ha, para zor kazanılır.
kazanılıyor.
O zaman ne yapıyor NLP? Düşünceye bakıyor.
Ya da diyor ki ne düşünüyorsun bununla ilgili? İşte çünkü benim ailem hep zor kazandı mesela.
Babam hep böyle derdi.
Filan mesela. Şimdi dolayısıyla burada bir düşüncesi var. O zaman ben o düşünceye bakıyorum NLP çalışıyorsam ve o düşüncenin anlamını değiştirmek için belli NLP modellemeleri uyguluyorum. Ha, bir duygum varsa, işte ben çok çalıştım, orada mahvoldum ama işte hep zor kazandım. Zaten her zaman herkes ne yapıyor burada? Orada bir duygusu var. Ben bu duygunun altını NLP ile dönüştürürsem işte o zaman yine burada NLP çalışıyor. Şimdi zihne format atılıyor mu hikayesi? Ben bunu açıkçası bir nasıl anlatayım, bir benzetme, bir teşbih olarak görüyorum.
Evet.
Mesela bunlar da geliyor. Mesela hocam bilinçaltımı tamamen sildirmek istiyorum diyor mesela. <chuckles> Yani bayağı elimize silgiyi alıyoruz ve bilinçaltını komple siliyoruz.
Ondan sonra
Ondan sonra üstüne format atıyoruz. Ondan sonra da bir güzel tertemiz pürüpak bir bilinçaltıyla yaşama devam ediyoruz.
mümkün mü? Kurşun kalemle yazdın. Sildin. Onun izi var mıdır?
Şimdi evet.
Var mıdır yani? En basit.
Şöyle örnek ver. Şöyle örnek ver. Şimdi bir hikayeyle geldi sana, değil mi? Patronuyla tartışıyor. Ve patronu bu kişiye agresif davranıyor. Ve o da bu agresyondan dolayı her patronunu gördüğünde sinirleniyor. Ve eli ayağı birbirine karışıyor ve işine tam olarak konsantre olamıyor.
Olamıyor.
Şimdi hikayemiz bu olsun. Şimdi burada ben eğer NLP çalışıyorsam bu kişinin patronuna ve patronunun davranışına olan bakış açısıyla ve duygusuyla çalışabilirim ve bunu dönüştürebilirim. Tamam. Dönüştürdüğüm andan itibaren bakış açısını dönüştürdükten sonra da artık patronu ona çıkıştığında ve kişi konsantre olamadığında çıkıştığında dümdüz bakacaktır ve hiçbir duygu tetiklenmediği için ya da neye dönüştürdüysek kişinin kendi kaynağından ona dönüştüğü için kişi işine konsantre olabilecektir. İşe yaradı mı? Yaradı.
Yaradı.
Herhangi bir bilinçaltı alana girdik mi? Hayır.
Gelmedi.
NLP uyguladık. Ha. Şimdi bilinçaltına format attım mı? Anı duruyor mu?
Anı duruyor.
Ha. Kızcağız ya da kadın ya da erkek diyor ki anlat bakalım patronun sana ne yapmıştı?
Değişir mi?
İşte bana dedi ki şunu yap, bunu et, bunu et, yetiştiremedim, bilmem ne yapamadım.
Bıdı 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 bıdı.
Anlatıyor. Ama artık o duygu yok.
Evet.
Artık o bakış açısı yok.
Hikaye gibi anlatıyor.
Yani anıyı, o iş yerindeki o yaşanan anıyı tam anlamıyla silmek, yani açıkçası format atmak ve yok etmek yok.
Yok etmek kelimesi bana göre yok.
Yok. Yok, silmek böyle sil, sil, yok.
Silmek. Ama demin dediğim gibi de sen dönüştürmek var.
Dönüştürmek var. Var, şey yok.
Evet, yani sen temiz beyaz bir sayfaya yazdın.
Evet.
Tükenmez kalemi zaten silemezsin. Onun silgisi bile var olsa.
Aynen, aynen.
Ama kurşun kalem bile siliniyor ve gerçekten baktığında o kağıtta onun izi vardır.
Evet. Tabii ki.
Bu izin Duygusunu sen kendinde iyileştirebilirsin.
Aynen. Ha, ama ne oluyor?
Ancak bunu yapabilirsin.
Mesela diyor ki çok ağır bir şey yaşamış oluyor. Yine bu şekilde duygu dönüşümü ya da düşünce dönüşümü sağlanıyor kişide NLP yöntemiyle. Ve kişi artık, ona bir düşünce, bir anlam, bir duygu yüklemediği için yavaş yavaş o daha geçmiş, daha etkisiz anılarımız gibi, hani, şey diyoruz, etkisiz anılar klasörü. Mesela o klasörlere taşınıyor.
Evet.
Ama eğer istersek onu oradan çekebiliyoruz.
Evet, onlar bile olmuyor.
Eskisi kadar etkisi olmuyor.
Onlar bile hikâyeye dönüşebiliyor.
Aynen.
Yani ben kendi hikâyemde de bunu deneyimlediğim için herkes için geçerli.
Aynen. Evet. Evet.
Bu olabiliyor.
Aynen.
Tam bu noktada diyorum ki travmalar silinebilir mi?
<chuckles> Yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Aynı şey değil mi?
Aynı şeyi söyleyeceğim. Zaten travmalarla, yani hastalarla, psikologlar ve psikiyatrlar çalışıyorlar. Travmanın etkisi azaltılabilir.
Etki.
Bildiğim kadarıyla anlatıyorum.
Etkiden bahsediyoruz.
Evet, evet, temel psikoloji eğitimim var. Bununla birlikte, hani, ilerisinde, kendi mesleki sınırlarımın dışına çıkmadan anlatıyorum. Travmanın etkisi azaltılabiliyor, travmanın durumuna göre. Travmaya bakış açısı değiştirilebiliyor.
Bakış açısı.
Aynen ve travmanın içinde yaşanan duygu, kişinin yine kendi olumlu kaynak duygularıyla beraber dönüştürülebiliyor. Travmayı tamamen zihinden silebiliyor muyuz? Yine demin anlattığım gibi orada yaşanan travmayı kişi anlatabiliyor. Örneğin, çok ağır şeyler yaşamış olan insanlar var. Yine aynı hikâyeyi anlatabiliyor fakat orada bir duygu yok.
Yumuşuyor belki.
Duygu başka bir şeye dönüşmüş oluyor.
Evet.
Yani çok değişik, çok kişide etkisi olan çok ağır travmalar da olsa, belli bir terapi sürecinden sonra kişi yine o anıyı anlatabiliyor. Yani unutturmak, hiç aklından tamamen silmek benim bildiğim kadarıyla yok.
Anladım. Benim bildiğim kadarıyla da yok.
Evet.
Kendi deneyimlerimden de bunu rahatlıkla yola çıkarak söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Evet.
Gerçekten orada var.
Hı hı.
Var olduğunu da biliyorsun.
Hı hı.
Fakat onu sürekli çıkartıp çıkartıp hani önüne, hayatına getirmiyorsun.
Hı hı.
O etkisi azalabiliyor mu?
Etkisi yok çünkü. Evet. Evet, evet, evet.
Evet, azalabiliyor. Peki burada NLP'yi hangi alanlarda daha çok etkili buluyorsun?
NLP'nin kullanım alanları çok geniş.
Hı hı.
Öğrenmede kullanılabiliyor, sağ beyin işlevleriyle çalıştığı için.
Hı hı.
Öğrenmede çok etkili buluyorum. Çünkü kalıcı öğrenme bilinç dışında gerçekleşiyorsa ve bilinç dışının öğeleri de bu sanatsal öğelerden bahsetmiştik hatırlarsan. Hemen örnek veriyorum. Mesela çocukluğunuzda bir şarkı hatırlayın çocukluğunuzdan. Mesela onu hiç unutmazsınız. O şarkıyla bir şey öğrendiyseniz onu da unutmazsınız. Ya da öğrendiğiniz bir şeyin içine duygu kattıysanız, bakın sağ beyin işlevleri, O duyguyla onu öğrendiyseniz onu hiç unutmazsınız. En sevdiğiniz öğretmeninizin anlattığı dersi hiç unutmazsınız.
Unutmazsın.
Demek ki öğrenmede çok etkili. Başka NLP nerelerde kullanılıyor? Tabii ki deminden beri konuştuğumuz gibi kişinin düşünce ve duygu boyutunda kişisel gelişimde kullanılıyor. Tabii ki psikologlar da kullanıyorlar. NLP çok güçlü bir araç ve NLP kurumsal hayatta da kullanılıyor. Kurumsal hayatta da oldukça önemli bir başlığı var NLP'nin: İletişim, raport köprüsü, iletişimde pacing yani uyum, bu çok önemli, sözlü sözsüz iletişim. Kurumsal hayatta burası çok önemli. Burada kullanılıyor. Ben genellikle kurumsal hayatta satış, ikna, iletişim, liderlik becerileri, bunların hepsinde NLP'nin gücü çok büyük.
O zaman yani hayatımızın içinde farkına vararak NLP'yi alabiliriz.
Evet. Evet. Tabii ki.
Çok değerli bir araç.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Yine ben diyorum ehli kişilerle bunu lütfen çalışırsak çok daha iyi olur.
Tabii, lütfen. Evet, evet, evet. Evet.
Peki, az önce konuştuk, dil kullanımını konuştuk.
Hı hı. Evet, evet.
Hayatımızda çok çok önemli.
Çok önemli.
Az önce de açtın, hani bunu örnek olarak parayla ilgili verdin.
Evet, evet. Evet, evet.
Çünkü günümüzün koşullarında, coğrafyamızda olmazsa olmaz.
Evet. <chuckles> Aynen. Evet.
Bunlar bizi nereye götürüyor sence?
Hı hı.
Bu çalışmalar, bu yaptıklarımız nereye götürüyor diyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Bir sonraki bölümde istersen 4 boyutlu varlığımızdan konuşalım.
Tamam. Wow! Tamam. Tamam.
İnsan 4 boyutlu mu?
Bana göre tabii ki çok boyutlu ama 4 boyutunu anlatabiliyorum.
Çok boyutlu. Hani açabildiğimiz, belki anlatabildiğimiz, ifade edebildiğimiz kadarıyla diyebiliriz.
Evet. Evet. Aynen. Evet. Evet.
Bir sonraki bölümde de oraya geçelim diyorum.
Tamam.
Merak edenleri bekliyoruz. Tekrar yorumlarınızı, sorularınızı bize gönderirseniz biz de bakalım daha farklı nasıl, neler yapıyor olacağız. Görüşmek üzere.